Irkçılığa hayır diyor.
Irkçılığa hayır.
Irkçılığa sonuna kadar hayır.
Irkçılığa hayır.
Efendim, ırkçılık bu kez bir hakemde vücut buldu. Medipol Başakşehir ve Paris Saint Germain arasında oynanan Şampiyonlar Ligi müsabakasında maçın dördüncü hakemi Sebastian Coltescu'nun Medipol Başakşehir yardımcı antrenörü Webo'ya siyah adam demesi üzerine saha karıştı. Olay tüm dünyada yankı uyandırdı.
Yani ırkçılık kötü bir şey. Bizim ülkemizde çok siyahi futbolcu var. Hepsi bizim için çok önemli. Yani gerekenin yapılması gerekiyor.
Renk ayırt etmek bence çok saçma bir şey. Görevi üzerindeyken ırkçılık yaptığı için bence görevinden uzaklaştırılmalı.
Zaten bayağı bir sosyal medya ayağa kalktı. Umarım da farkındadır zaten. Ve gereken işlemler umarım o hakem için yapılır.
Tabii toplum olarak ırkçılığa karşı olmamız gereken bir dönemdeyiz. Bunu sosyal medya üzerinden de biz de tepkimizi ortaya koyduk. Yapılan hareket yanlıştı. Benim beklentim hakemlikten ihraç edilmesi yönünde olur.
Irkçı söylemin ardından tepkiler peş peşe geldi. Turuncu lacivertli teknik heyet ve oyuncular Rumen hakemin ırkçı söylemleri sonrasında maçtan çekildiklerini duyurdu. UEFA ise yaptığı açıklamada futbolda ırkçılığa hiçbir şekilde müsaade etmeyecekleri açıklamasında bulundu. Birçok yabancı basın ve Türk siyasileri de sosyal medyadan ırkçılığa hayır mesajıyla yapılanı kınadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da temsilcimiz Başakşehir'in teknik ekibinden Pierre Webo'ya karşı sarf edilen ırkçı sözleri şiddetle kınıyor, UEFA tarafından gereken adımların atılacağına inanıyorum. Sporda ve hayatın tüm alanlarında ırkçılığa ve ayrımcılığa kayıtsız şartsız karşıyız dedi. Yaşanan kötü atmosferden dolayı iptal olan maçın 4 hakemi de değişti.